Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Denizciğim. Ne yaptın sen? Sen neredesin şu anda? Neredesin? Dur bir anlamaya çalışalım.
Çadırdayım.
Şurada bir... Aa, aa, sen çadır mı yaptın?
<laughs>
<laughs> Çok güzel bir çadır.
Sen de gelecek misin?
Geleyim mi?
Gel.
Benim yerim var mı peki?
Bak, bak şurası.
Neresi?
Şurası.
Şu kadarcık bir yer mi?
Evet bak şu kadar.
Denizciğim çadırın çok güzel olmuş gerçekten.
Gel.
Bayıldım.
İçine gel.
Bayıldım.
İçine gel hadi.
Peki geldim. Hop. Ay.
Hayır.
Ay çok karanlıkmış. Bir aydınlatsak mı acaba?
Evet ışık yaptı. Ben ışık getiriyorum mu?
Işık yapalım. Hadi getir bakalım.
Tamam. İçerisi.
Işık getirdin mi Denizciğim?
Evet canım bak.
Aydınlattın mı?
Aydınlattık.
Oy. <laughs> Düştüm. İmdat. <laughs> Kolumu çarptım.
Nereye?
Çadırın da çok küçükmüş canım.
Biraz büyütelim mi?
Hadi büyütelim.
Hadi çıkalım.
Hadi büyüt bakalım. Getir onu da. Evet, iyi fikir. Tamam, onu da getir. Birleştir bakalım.
Aa.
Birleştir. Yardım edeyim mi?
Hayır. Şurada bir sürü parçaları kaldı.
Ah Denizciğim ah. Kim yedi acaba onları?
Ben değil, ben sevmem.
Sen sevmez misin?
Evet.
Sen genelde ne yersin peki?
Çikolata bisküvi.
Bisküvi.
Çikolata.
Çikolata. Hiç görmedim yediğini. Yoksa yemek istediğin şeyler mi bunlar?
Evet, bak çok büyüttüm çadırımı.
Oo, çok büyüdü gerçekten.
Hadi içine geçebiliriz.
Geç bakalım. Denizciğim tamam mısın?
Tamam değilim. Burası çok karanlık.
Çok mu karanlık?
Evet.
Al bakalım.
Ver bakalım.
Al al, ışık veriyorum sana, al.
Işığımı.
Sonra gelirim ziyaretine. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> Annem gelmiş.
<laughs> Ben geldim. Aa, çok güzelmiş, hem de aydınlık.
Hadi gel içeri.
Ah, çadırın içi de çok ferah. Kocaman oldu değil mi?
Evet.
Bakayım, ışığın da var. Oo, süpermiş.
Tutma yeri burası. Bak tutma yeri burası.
Tamam, çok güzel.
Burada.
Ee, daha daha nasılsın Denizciğim?
İyiyim. Çok büyüdü çadırım genişledi.
Evet.
Evet ne oldu? Ben biraz uyuyayım mı?
En sonki çadırını ne yaptın Deniz?
Bozdum.
Ne oldu senin çadırına?
Küçük olmuş.
Ha, küçük mü olmuştu?
Biraz daha büyüteyim çadırı.
Biraz daha mı?
Evet.
Hayır.
<laughs> Ey, ben büyük gece çok severim.
<laughs> Büyük çadır mı seversin? Ama bu sana yeter zaten.
Ama, ama ben dört kişi istiyorum.
Dört kişilik. Bu kaç kişilik?
Altı, bir tane kişi.
Bu altı kişilik mi?
Bir tane kişi.
Ha, bir kişilik. Sen dört kişilik istiyorsun. Hmm, bir düşünelim bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Ay, benim adamın sandalyesi.
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Ablamın yok.
Ne yapabiliriz?
Ben bir biliyorum biraz.
Ne yapabiliriz?
Gel, çık.
Hadi çık bakalım. Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım Deniz. Bakalım ne yapabileceksin.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum.
Hadi başla bakalım.
Önce bak.
Çadırını büyüt bakalım.
Önce örtüyü çıkaralım.
Evet, örtüyü kaldır.
Şimdi ışığı alalım. Kapatayım. Nereden kapanıyordu? Şurada.
Tamam. Kapandı mı? Ver bana onu. Tamam. Hadi biraz daha büyüt bakalım çadırını. Çok merak ettim. Nasıl büyüteceksin?
En büyük.
Oo, çok iyi fikir.
Biraz daha genişleteyim.
Çok iyi fikir. Aferin sana.
Şimdi bunu
Aferin. Taşıyabilecek misin Denizciğim? Dur ben sana yardım edeyim.
taşıyabilirim. Göstereyim nasıl taşıyorum.
Göster bakalım.
Bak.
Oo, sen ne kadar da güçlüsün. Allah'ım inanamıyorum. İnanamıyorum. Ayağına gelmesin, dikkat et.
Şöyle çevirelim arkadaş.
Evet, şöyle. Heh, oldu mu?
Hayır böyle böyle olmadı.
Olmadı mı?
Şöyle üstü çevireyim.
<laughs> Büçür seni. Aferin sana.
Sonra en geniş çadırımız oldu.
Çok geniş oldu gerçekten. Şimdi kaç kişilik oldu Denizciğim?
Altı.
Altı mı oldu? Al bakalım ışığını.
Şimdi ver.
Tamam.
Şimdi
Şimdi hazır mısın? Hazır mısın Denizciğim?
hazırım. Bir, iki,
Haydi Denizciğim. Bir, iki, üç.
üç.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hop. İşte oldu. Şurayı da kapatalım.
Vereyim mi?
Tamam. Şimdi oldu. Bir bakalım. Karanlık mı içerisi?
Yok. Karanlık karanlık.
E biraz karanlıkmış canım. Aydınlat bakalım. Heh, çok iyi oldu.
Şişim al.
Peki bana ikram edeceğin bir şey var mı bakalım? Nom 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 nom.
Bakma sakın. Ay şekim.
Ay teşekkür ederim. Süt mü veriyorsun bana?
Evet.
Çok teşekkürler Denizciğim.
Çok lezzetli. Çilekten de.
Gerçekten mi? Çok severim çilekli sütü. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çadırın.
Teşekkürler.
Ya biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir çadır yaptın sen Deniz.
Hadi çık.
Ah, Denizciğim çadırda kalıyor ama. Görüşürüz de dedim. Ama sormayı unuttum. Acaba karnı aç mı? Deniz?
Efendim.
Senin karnın aç mı?
Aç.
Neden söylemedin?
Ha, acım.
Hemen geliyorum.
Ha, tamam.
Bekle beni.
Evet. Denizciğim.
Efendim.
Sana ben neler neler getirdim. Çok mu acıktın? Nereden verebilirim peki? Şuradan bir kapı olsa aslında.
Bak şurada bir kapı var.
Bakayım. Al bakalım, sandviç getirdim sana.
Ay, şu an getireyim.
Afiyet olsun.
Hmm.
Yanında da ayran var.
Bu ne ya?
Aa, beğenmedin mi?
<laughs> Bu araya hamburger.
Dur bekle bekle, başka bir şey vereceğim. Bir hamburger getirdim sana.
Bu hamburger mi?
Değil mi? Ah pardon, sandviç getirdim. Bir de yanında da ayran var. Al bakalım. Afiyet olsun. Hmm.
Kola da çok severim.
Çok güzel değil mi?
Bu ne ya?
Ayranın hem de kocaman.
<laughs> Bu ne ya? Bu bardakmış.
<laughs> Ve sıkılmaman için oyuncak getirdim sana.
Bu ne ya? Bacağı çıktı.
Çok güzel bak. Al bakalım. Hem de ikisini de getirdim bak.
Yemeğin üstüne.
Hadi çadırına bakalım doyduysan. Aa, yemekten sonra bir de meyve getirdim sana.
Nerede?
Çok seversin. Afiyet olsun, artık gidebilirim değil mi?
Ne ya? Kabuğu var bunun.
E soyman lazım Deniz.
Sen nasıl soracaksın? Al şunu bir.
Ver soyalım bakalım hadi.
Doma domates.
Al bakalım, soydum meyveni Denizciğim.
Ver hanımım.
Al bakalım.
Çadıra gel hadi.
Hadi benim işlerim var. Sen çadırında biraz daha oyalan.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Denizciğim ne yaptı acaba? Bitirdi mi meyvesini?
<laughs>
Ah kıyamam. Uyudun mu sen? Tabii çok yoruldu. Kocaman bir çadır yaptı. Hadi iyi uykular bakalım.